Bu adamların hepsinin ömür boyu cezası var. <clears throat> Siz de bildiğiniz kadarıyla kanun yasasına göre ömür boyu olan insanın yani çok iftirası olur yani. Ben anlamıyorum yani bu Türkiye'ye mahkemelere adamlar yurt dışından tutuklananlar Türkiye'ye adamlarını yolluyor. Adamlar yerleştiriyor. Mahkemelere iş yerine aldırıyorlar. Savcılara, polislerine çalışıyorlar. Ya da ne bileyim onlarla evleniyorlar. Arkadaş tanıdık, akraba oluyorlar. Ondan sonra da durmuş. Yok sen yapmışsın, yok o şunu yapmış, yok sen şunu yapmışsın. Yani acayip bir yani resmen yardım yataklık yapıyor yani bazı mahkeme, savcı, polisler. Ben anlamıyorum yani siz. Yani 6000 kişiyi yakalayan bir insan ben. 6000 kişiyi yakaladım. Düşünün işte bak İspanya'da. 4500 kişi falan orada vardı. 4700 falan kişi aşağı yukarı dediler. Antiterör şey. Kaçırılmış insanlardan hariç. 1500 kişi e, çalıntı eşyaları oraya buraya götürürken işleri varmış işte öyle oraya buraya gidiyor. Siz yani aslında bu Almanların mahkemeleri çok güzel. Bak böyle diyorlar mesela mahkemelerde bu vardı. Tanıyor musunuz sanığı? Bir arkadaşlığınız var mı? Akrabalığınız var mı? Tanışınız var mı diye böyle. Hep soruyorlar böyle. Şimdi ben size başka bir kapı açayım. Siz mahkemede çalışanlara, poliste, savcıda çalışanlara bir sorun sene. Şu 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 insanları, İspanya'da olan insanları siz tanıyor musunuz diye. Siz öyle bir sorun sene. Bu iki ülke için de geçerli. Belki ondan sonra anlarsınız bu sahte dosyalar, yalanlar, para verip de milleti yalan söyletmeler nasıl oluyor diye. Ya biraz uyanık olun ya. Hepiniz okullara gitmişsiniz, yüksek eğitim mesela ne bileyim. Yani bazı insanlar var, insanlar tenezzül etmiyor konuşmaya, böyle kendisini büyük şey diyor. Ama paraya geldi mi de öyle oluyor biliyor musun? Böyle olmaz yani. Ya işini, vatanını seversin ya da parayı, kriminalleri seversin. O zaman iş yerinde öyle işin olmaz yani. Bunları siz bir düzeltmeniz lazım, düzenlemeniz lazım yani. Böyle olmaz yani.
Siz ne yapıyorsunuz ya böyle? Siz devleti, mahkemeyi, savcıyı, askeri çocuk oyuncağı yapmışsınız ya. Ne oluyor ki bu yani? Yasak şeyler yapıyorsunuz. Bu ne? Lan İspanya'yı bir de ihbar etmişsiniz. Adamlar orada İspanya'da herkesin orada her şeyini çıkarmış yani. Gözlerinden falan böyle. Adam profesyonel terörle mücadele İspanya. Bir de onları ihbar etmişsiniz. Onlar da hadi ihbar, hadi öyle oldu diye ceza indirimi uygulamışlar. Yasak. Bir de Avrupa Mahkemesi falan kızmış falan. Yani kendi ondan sonra parayı basıp da öyle yaptı mıydı? Zaten sahtekarlık, üçkağıtçılık geçersiz. Neyin peşindesiniz? Yani kaç para aldınız öyle diyeyim. Neyin peşindesiniz siz? Esas şahit yani bu kişilere söylüyorum. Bu adamları koruyanlara, koruyan da hep apaçık yani. Serkan Çilesiz. Bir dakika. Bunu soralım ben size. Olaylar kaç senesinde olmuş? 94'te. Sene kaç? 2023, 2018. Ya siz bu kadar sene ne yaptınız Allah aşkına?